Gülene kadar evet. Şu acıya geç de şu acıyı yapalım abi.
Tamam, Bu hamle acı da geçemiyorum işte.
Tamam, pardon. Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Bak bak bak.
Lütfen Tayfun.
Tayfun da su içmeye gitsin.
Öyle bir şey yapabilir miyim? Tamam, <laughs> sağ ol. Sağ ol.
3, 2, 1, kayıt.
Ya bu kız.
Erman abi, Erman abi, Erman abi, Erman abi ne yapıyorsun? Erman abi, abi, Erman abi.
Gözlerim karardı lan benim şu anda.
Ya
Karıncalanıyor vallahi.
<laughs> Tansiyon.
Öyle bir sıktım ki kendimi. Hadi bakayım. Bir daha.
Bunu da desene, gözlerim karıncalanıyor desene sonra.
Ağzını geğirerek konuşma. Ağzını geğirerek konuşma.
Ne oluyor sabah sabah ya?
Ablan gülüyor.
Tamam.
Konuşma ya. Nereden öğreniyorsun bunları sen ya? Bugün maçı izleyeyim, eğer o televizyonu atıp kırmazsam şerefsizim ya.
Ay sinir harbine dönüştü ha bende olay. <laughs> Resmen gülmemek için kendimi zor tutuyorum şu an. Tamamen, tamamen sinirden.
Yemezler. Yemezler. Yemezler.
Zaten yanlış söyledin abi.
Aa! Ay sanki.
Yeter ya.
Aa! Ay sanki.
Yeter ya.
Söyle bak ne diyorsun anlamadım. Ben de hiçbir dediğini anlamadım. Bozuldu bu kadar siz gelmeden önce. <laughs> Siz gelmeden önce bu kadar berbat değil. Lütfen ama, lütfen sana yalvarıyorum Yarcan. Biraz anlayışlı olun ya. Ne yaptın? Ezgi'yle konuştun mu? Affettirdin mi kendini? Ya diyemedim de zaten. Lütfen ama, lütfen sana yalvarıyorum Yarcan. Biraz anlayışlı olun ya. Ne yaptın? Ezgi'yle konuştun mu? Affettirdin mi kendini? Ya diyemedim de zaten.
Bir kayıt.
Ben yine uçak geçiyor.
Ha sen kulede mi çalışıyorsun sana?
Abi ne olursun gel ya. Ya tam gitmemesi gereken günde gitti Yarcan. Allah onun, sizin ailenin... Geç bittim geç.
Erman abi, Erman abi. Ya bizim müdür bey iyice sabırsızlanmaya başladı.
Ha, evet.
Özür dilerim.
Oradan alıyoruz. Geç. Ünal. Hemen kalk, hiç kalkmayın abi. Bunu ayrıca çekeceğiz. Genişte kalsın.
Acıdı mı? Yok.
Rayla gel istersen.
Tuttum kendimi. Yok hiç acımadı.
Ama önüne doğru oynarsan aralarda bir tek bakarak iyi olur devine. Genelde önüne oynarsan.
Kayıt.
Kapat. Bana bakın. Ya Binnur. <laughs> Oradan gülüyor hissediyorum biliyor musun alçak? <laughs> Lan Binnur. Ya Binnur'la göz göze geldim. Ona kaydım şimdi dur.
3, 2, 1, kayıt.
Evet, bravo size Abiye Hanım.
Ben bu akşamdan itibaren evi terk edip.
Bu ne kız? Beti bunu ne? Beti bunu ne?
Dur oradan burayı sizden alıyorum. İkili yap. Hemen ikili yap. Evet. Burayı sizden alıyorum. 3. Oradan hayvan ol hayvan. Ben 3.
Sen bu hareketinle hem ablamı hem de beni yaktın enişte ya.
Çocukların yanında terbiyesiz. Sen ne Türk konuşuyorsun lan çocukların yanında terbiyesiz.
Şu bundan önceki lafımı daha sakin alacağım abi ya. Ya bu evden çık git oğlum, böyle yapacağım.
Bodrum katına durup ettin. Evet.
Bodrum katını oldu.
3, 2, 1, kayıt.
Hayatımın bundan sonrasında bu kanepede.
Düşürdün daha şeydin.
Tamam.
Daha hareketli. Abi böyle böyleydik yani.
Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Hayatımın bundan sonrasında bu kanepede yatacağım artık.
Yok arkadaş çık git bu evden. Allah'ını seversen git. Bak Bodrum'u cenabet ettin. Getireceğim burayı da cenabet edeceğim. Bir oturuşta 10 tane pizza yiyorsun. Allah'ını seversen git ya.
Dur bir final yapalım. Bunu demeden.
Bizim üzerimizdeki kuzu tehdidi yarı yarıya azalmış olacak.
Hı hı. Abiye kuzu evden ayrılıyormuş.
E çok güzel. İşte sen ne? Abi. Ha abi.
Bekle uçak. Süper gidiyorsun. Bekle bozma. Çok güzel.
Bu aşk böyle biter.
Evet. Şimdi birdenbire söyle abi şarkıyı. Evet.
Bırakma, terk etme beni. Atma beni zulümlere. Atma beni ölümlere. Götür beni gittiğin yere. Bu da sana kapak olsun. Hış hançer boynuma lili, küpeli kızlar yanıma. Ben halayımın başıyam neni, ben halayımın başıyam neni, neni.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.